Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandan sonra Muhammed Çınar kanalına video çekmeye devam ediyor. Arkadaşlar size bir sebep söyleyeyim. Maalesef uzun zamandır video çekmiyorum. Yaklaşık bir ay oldu hatta. Tam söyleyeyim bir ay. Neden? Annemler bir ay boyunca Adıyaman'a gitti. Annesinin yanına. Ben de bir ay boyunca babaannemle kaldım. Telefon yok. Hiçbir şey yok. Neyle video çekeceğim? Yani bir ay sonra bir daha sizlerle görüşüyoruz. Sizi çok özledim canlar ve bugün konuk oyuncumuz kuzenim Fatih'in kardeşi Salih. Salih, ne demek istersin?
Şu anda hayatımda ilk defa video açıyorum. Çok heyecanlıyım.
Bu kanala kaç like kaç abone gelsin ama abartma bak. Abartsan zaten herkes küfürler yağdı.
30'tur.
30-40 bence gelmez lan Salih için. Ve abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kim var lan? Ha, bunlar. Neyse arkadaşlar, daha demin Max'i çıkarttım. Yani size şöyle diyeyim, ben yaklaşık bir aydır başka bir hesapta BS oynuyordum tabi. Gelin arkadaşlar, nerede o hesap? Bu hesap artık çöp oldu. ID'yi kaydetmedim diye. Şurada olacak bir yerde. Nerede lan bu hesap? Oğlum hesap nerede? 2000 ha. Titan 2. Dedemin telefonunda arkadaşlar bu hesap. Dedemin telefonundan oynuyordum bunda. Şöyle belleği çıkarttım bunda. Dynamike full, Edgar full, Colt full. Ve 10.000 para verdim Edgar'ın o kostümüne. Gördüğünüz gümüş kostüm. Ve bugün Max'e çıkarttık arkadaşlar. Videoya başlamadan önce. Ve şimdi videoya başlıyoruz. Salih. Hazır. Salih, şimdiden söyleyeyim. Full tekrar oyna yapacağız.
Tamam.
Ve sen benim arkamda dur. Sen hep ölüyorsun.
Ben şurada oynayacağım, buradan da.
Arkadaşlar bir videoyu Tamam arkadaşlar. Küçük bir sorun çıktı. Videoyu durdurduk şu an.
Çınar, bende zıplama var, yapayım mı?
Zıplama yapma. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum, destek ha. Tamam, süper.
Ben şunu öldürürüm.
Tamam. Onu ben öldürdüm ama. Ha ha ha. Bir bekleyin arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Bizimkiler aldı, 2 dakika videoyu durdurdum. <laughs> Oha, ne yaptınız lan? Salih Baba Puya. Tekrar oyna. Hoppala. Salih gel. Arkadaşlar biz videoyu bir durduracağız. Bu sefer öbür takım arkadaşımız ölsün, öyle videoyu açacağız. Salih ama hiç hareket etmeyeceğiz. Hatta boş ver, yapmayak. Videoyu ikide bir durduruyoruz ya.
Ayşegül kardeşim de burada. Ayşegül sen ne demek istersin?
Arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Salih alırsın.
Alıyorum. Aldım.
36 can. <laughs> 36 can. Ayşe kanala abone ve like atsınlar mı?
Atsınlar da bence 30 ya da 25 gelir bence.
Ne oldu, gelmez değil mi? Arkadaşlar biz primci değiliz. Bazı primciler diyor ki videoda. Hey, bazı primciler diyor ki arkadaşlar.
Sadece bir kişi kalmış.
Hey kardeşim bu videoya eşit beğeni ve eşit like gelir mi? Oğlum böyle primcinizin içine sıçayım ben. Böyle prim mi olur lan, değil mi Salih? Bu arada arkadaşlar maalesef okula açıldı. Siz de biliyorsunuz. Ben tabii bir hafta okula gitmedim. Yaklaşık bir hafta oldu yani. Bir hafta olmadı diyenin de ben kafasını sıçayım. Ne kaldı bir haftaya? Bir gün kaldı yani. Hadi başlayak. Salih şunu da kullansana.
Onu kullanacağım. Hı.
Aha uçtu. Sıkıştı öldü. Tamam helal helal. Salih arkama gel demedim mi?
Bekle.
O Fikret'e. <gasps> O kaç attı lan bana? Oha. Oha oha.
Sen bas dediğinde zıplamaya basacağım.
Tamam onu öldü. Öldürek. Salih kaç kaç kaç. O köşeye sakın arkama gel. Arkama gel.
Ultiyi basayım mı?
Bas Dynamite'a.
La, adam beni fakeledi. Hayır hayır.
Of of çok kötü vurdu. İkimizi nasıl aldı lan o?
Vallahi. Bir de zaten bugün okulda çok yoruldum.
Oha ya.
Terledim tüm dün. Fıratcan'ı yakalayayım dersen.
Arkadaşlar. Fıratcan kim lan? Arkadaşlara söyle Fıratcan kim?
Arkadaşlar Fıratcan tim sizce tahmin edin.
Sen 2 dakika kapıyı kapatsana ya. Çok ses geliyor.
Tamam.
Saklan orada, saklan saklan. Oyunu. Oh ultiyi bakladım. Yemin ederim benden ultiyi bakladım. Allah çarpsın benden ultiyi bakladım. Gördün mü? Tam da bize ultiyi bir basıyordu üçümüze.
Görmedim ama.
Son dakika bir attım o dondurma şeyini. Dondurmam da nerede hiç bilmiyorum. Neyse çıkak ya çıkak.
Dondurma. Tamam.
Az kupalar hep kasak. Kaç kupa verdi bakalım. Of bugün Salih beni yapar mıyız ya? Bir
Yaparız da Çınar abi.
500, 6500.
Bence aşamalı oynayalım.
Aşamalı değil, kupa kasmam gerek. Bak şuradaki efsaneviyi almak istiyorum.
Tamam. Bir dakika ben şunları alayım.
Ne? En son alırsın, çok uzun sürer.
Şuradaki hepsini alayım. Tamam.
Gel biraz kasak. Neden karakter değiştirmiyorum diyorsanız arkadaşlar, yeni karakter çıkarttım. Daha yarım saat olmadı çıkanı. Üstüne üstlük kupa düşük. Kupa düşük olduğu için kolay karakterler geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar size üzücü bir haber vereyim. YBC sanırım YouTube bıraktı arkadaşlar. 2 aydır video çekmiyor kanalıma.
E sen de bir aydır çekmiyorsun.
Ama benim sebebim var. Adam kaç yaşında? Adam tatile mi gitti?
Gider. İsteyen gider abi.
Okullar da açıldı.
Gitmeden önce sana mı soracak?
Salih Salih öldün mü lan sen?
Öldüm ben. Adam şu turabiye yapan beni öldürdü.
Üçe tek mi atacağım? Oha!
Turabiye yapan beni öldürdü.
Ayşe gel kapıyı kapat. O ne kurabiye yapan ya? Ben bir kurabiye yapan daha ismini bilmiyor karakterin. Salih ismini mi bilmiyor?
Ya ben nereden bileyim ya?
Ah, ah, ah.
Hiç oynamıyorum o pembe. Yok bende.
Oğlum bu ne lan? Ben de bağırıyorum acı çekmiş gibi. Salih, Salih canına canına canına.
Allah Allah.
Ya oynamayı bilmiyorsun değil mi sen? Arkadaşlar Salih daha küçük olduğu için oynamayı bilmiyor.
Ya bir bekle.
Çocuk daha yeni 4'e mi geçti?
Evet.
4'e geçti. Hay ben senin ya. Uzaktan.
Ya bu adamın canına bak canına.
Bak Salih uzaktan vursan da fake aynı vuruyor. Çünkü senin fake düşük. Tekrar oyna.
Tamam Allah.
Hay ben senin kafana
Ya ben ne yapayım? Ben feint yerine etler alayım.
Edgar'a. Ayşe kulaktan kulağa konuşulmak ayıptır milletin ortasında.
Hayır.
Hazıya bas. Hazıya bas dondurma var diyorlar arkadaşlar.
Ya niye söylüyorsun? Çocukların canı çekecek şimdi.
Onların canı çekmez. Onlar da hediye değil.
<laughs> Ya o kadar fazla mı var Ayşe? Biz o kadar almadık.
Salak senin ben düşüneceğin
Biz aldık zaten.
Bir kutu aldınız.
şeyi.
Evet.
Mal mısınız oğlum?
Yetmez.
Çocuklar bizi nereden bulsunlar da onlar daha video isterken dondurma bitmiş olur.
Aa, benim için çok iyi oldu bu.
Salak salak çok iyi olmuş ya.
Niye söylüyorsun? Hayır hayır.
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar cam kırıldı.
Ne camı lan?
Tinder'da.
Bardak kırıldı. Ben kırdım arkadaşlar.
Yemin et.
Yanlışlıkla ben kırdım arkadaşlar.
Ayşe.
Aa nasıl ya?
Ayşe.
Şöyle çaydanlığı şöyle dışarı.
Ayşe bir sus ya sus.
Sen bakıyorsun.
Video çekiyoruz, videonun içine sıçma. Videonun içine çık bana ne?
Ben çıkıyorum. Gelen gelsin.
Anne izin verecek sanki.
Ben bu turdan sonra gelirim belki.
Salih.
He.
Salih video çekiyoruz. Videodan çıkarsa arkadaşlar sana ona var söver. Çıkmayacaksın değil mi?
Çıkarım belki. Tam emin değilim. Belki çıkarım. Ya bu adam bu.
O bana tek atar. O bana tek atar.
Saç o zaman. Trurt mu yoksa diğeri mi?
Adamlar benden ulti kasıyor ya beleşi.
Sarıncalı mı yoksa diğeri mi?
Karıncaya benzeyen onun adı neydi lan?
Trurt sarıncalı onun adı.
Ya adam senin yanına gelmiyor.
Al kardeşim. Toyuk değil, toyuk değil. Öbürü öbürü.
He, onu ben de bilmiyorum.
Sandım o küçük.
Nani nani.
Tek attı lan o.
Nani.
Salak onanim. Ha o YT. Ha YT şimdi eve mi de YT mi de ne de şimdi aklıma geldi. Taret'iyle beraber alır ya, helal aldı Jesse. <sighs> Salih gitmek yok ya. Video bir 15 dakika sürer. Arkadaşlar bir yerden sonra ilk defa videoyu çekeceğiz ya. Arkadaşlar videoyu derken çekecektim de annem oyunları silmiş. Allah'tan hesabı kaydettim arkadaşlar.
Kaydetmesen yanmıştın.
Yemin ederim var ya, Allah'tan boktan olan hesap gitti. Bu hesabı kaydetmeseydim o kötü olan hesabı kaydetseydim. Oğlum ya Tung tek atıyor tek.
Abi sen de dışarı gelecek misin?
Efendim. Gelmeyeceğim. Video çekeceğiz.
Salih Tuba.
15 dakika sonra gelirim. Tamam.
Ayşe video çekiyoruz.
Ayşe, der istersen beni izle.
Özel şeyler değil mi?
İzleyince sanki hiç, hiç, hiç canım sıkılmıyor sanki izleyince.
Kıskanç Ayşe. Kıskanma arkadaşlar. Ayşe ne kadar kıskanç. Neyse video mükemmel gidiyor.
Tamam. Aa böyle seçiyor.
<coughs> Arkadaşlar şey bir şey dediği için videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Alayım ben şunları.
Bu ne lan? Selam yazmış.
Alayım mı?
Neye? Alma.
Hı.
Gel şimdi sen ne oynayacağız söyleyeyim mi?
Hı.
Bravo, okey. Sen ya bana boy pes atsana. Boy pes ve hediye etsene ya.
Ya bir yere git.
Abin almış, abin zengin. Bana da alırsınız ha.
<laughs> Ya
Ya bu arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Fatih ailesi de gizli boy pes almış. Ve Fatih bana kötülük yaptı. Ben de kötülük amaçlı gittim ailesine şikayet ettim aldığını değil mi Salih?
evet ama hiçbir şey demediler ki.
Oha. Yemin et siz hatırlatmadınız diye diyor.
Vallahi.
Hatırlatmadınız değil mi lan?
Ben bilmem. Hadi.
Hatırlatmamışsınızdır lan siz.
Ya tam da Mortis'in eline düştü ya.
Şu Mortis'e sen bir daha Salih.
Tamam ben Mortis'e dalıyorum. Şu Mortis beni de çok sinir etti.
Ya yeter lan.
Mortis benimdir.
Oğlum Amber var ya.
Mortis benimdir abi. Hayır.
Amber geliyor.
Helal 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 helal.
Hadi. Hay ben şansıma sokayım ama. Hay ben sizin ağzınıza sıçayım ya takım. Kaç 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 kaç. İnternet kesildi. İnternet kesildi.
Topu bana atsaydınız belki de oynatabilirdim.
Salih benim internet kesildi. Sen bana ne anlatıyorsun ya?
Ya benim de tesiliyor. Benim şimdi bir tesildi.
Oha lan top döndü dört.
Bana bak bana bana.
Oha çocuk baklandı. Helal lan.
Aha.
Helal.
<laughs>
Bana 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 bana.
Nereye atacağımı bilmiyorum.
Ki Salak.
Ya dondu dondu. Hiçbir yere atamıyorum.
Hayır ben seni. Neyse, Allah cezanı vermesin.
Hiper şarjı bastım. Bana atın, bana atın. Bana atın, gol atayım. Bana atın, gol atayım.
Yaşıyor mu ki?
Ya yaşıyordum, bana atsaydınız gol atardım.
Salih, adamların yanına gittik, adamlar yazımızı okudu ya. Arkadaşlar bu arada özel kısımlarda videoyu durdurabilirim. Özel şeyler diyecek belki haline. Bir çıksana oradan lan.
Ha, bir dur, çıkmıyor.
Hayır ben senin.
92 oldu. Ha, tamam, çıktı.
Oldu.
Ben birazdan videodan çıkarım belki.
Çıkmak yok. Beni satıyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Seni bütün herkes şikayet edeceğim.
Ya hayır hayır.
Sen
Ya o zaman bari şunları alayım.
ne?
Bari şunları alayım ya.
O zaman yayın bir saat daha oyunda duracağım.
Yok o zaman. Asla.
Tamam. Hoppala. Gel bakayım. Edgar'dan çık, Edgar'ı abin alacak.
Ne alsam bakayım.
Edgar'ı abin alacak aslanım.
Kostümünü alsam mı bunu?
Hazır. Seç hazır. Kostümün derdinde. Bunun kostümü mü çıktı lan?
Çıktı.
Ne kostümü lan?
Gümüş.
Ne? Vallahi gümüş kostümü mü geldi bana tınkın?
Gümüş. Evet.
Hiç bilmiyorum lan. Vallahi. Oğlum ya ben fark ettim de Edgar'ın altın kostümü çok bayağı ya. Yeni fark ettim. 25.000. Altın.
Ucuz.
25.500 yani.
Ucuz, ben almıştım. Alacaktım. Ama almaya
Tabii abin sana kastı altın. Oğlum hareket et.
Edemiyorum.
Ay ben senin hareket edemiyorum ya.
Aa dur, babam arıyor.
Tamam götür.
Alo.
Video durduracağım arkadaşlar. Heh. Eniştem aradığı için sağlıyor arkadaşlar. Bu yüzden maalesef ki video durdurmak zorundayım. Aga şansımı sokayım. Şansımı sokayım. Aga be. Oha oha ya. Oha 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 oha. Baklandı oha. Arkadaşlar şimdi isteyim. Baba Pro olma zamanı. Baba Pro olacak. Baba Pro. Baba Pro gücü aktif Godzilla. Şu an herkes var ya, ana avrat yazıyordu engelliyor. Hasta sahibim yazmayın ama.
O eşeftek. O zaman siz hepiniz ben tek. Üstüme titreyen kara geceler. Çık işte bir saniye ya, burası boktan olmuş. Ha bu muydu lan? Yazı şeyler yazıyorsa buymuş. Bir saniye ya, şunu bir seçeyim abi, adamlar çok güçlü. Seç. Bir tanesini seçeyim abi, adamlar prime dönemi. Şuna bir tane olsa seçtik karşı. Adamlar prime Ronaldo döneminden kalma gibi bir şey yani abi. Ay ben şansıma sokayım.
Çınar abi. Benim turuncu top nerede?
O kayboldu sen ya.
Ya ver şunu.
Ha vallahi ben de değil ya. O ne sadece?
Ya annem aldı telefonu. Benim turuncu top da orada mı?
Üstüme titreyen kara geceler. Abi onun içine sıçmışım ben. Abi ya üstüme titreyen kara geceler.
Çınar vermiştin ya bana para.
Arkadaşlar videodayız. Efendim Miniş.
Onu alabilir miyim? Verdim sana.
Al videodayız. Anne haberin olsun videodayım ha. Ya tüh. Miniş video arkadaşlar ne demek istersin videodayım. Ne demek istersin? Kanala abone olsunlar mı?
Hı.
Ha?
Kanala abone olsun.
Kanala neleri?
Kanala abone olsun.
Duydunuz arkadaşlar. Minişler çok küçük. Daha bu sene, geçen sene kreşe gitti. Misa sen bu sene okul birinci sınıfa başlayacaksın değil mi?
Haberin olsun parayı. Hı hı.
Yoksa anaokulu mu? Üstüme titreyen kara geceler.
Ahmet Çınar bana para vermişti. Ona bir şeyler alabilir miyim?
Üstüme titreyen kara...
Para var.
Of. Tüh. Videodayız arkadaşlar. Videodayız. Haberiniz olsun. Bu video yayınlanacak.
Ay Mirma.
Ailecek herkes sesi videoyu çekti. Aman Allah'ım. Bu ne biçim boktan bir oyundu.
Abi.
Efendim videodayız. Videodayız salaklar. Neyse arkadaşlar.
Abi.
Bugünkü videonun da sonuna geldik.
Abi sen bana 100 TL ver, ben de sana 200 TL vereyim.
Kanala Tamam vereceğim ama bekle. Kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Niye?
Hadi hepinize bye bye.
Ayşe.